Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Bu vatan haini FETÖ'cülere kim kefil oldu? Bülent Orakoğlu. Star Gazetesi yazarı Hüseyin Gülerce'nin yirmi üç Ocak tarihli Gülen'in mezarı Amerika'da mı olacak başlıklı yazısında çok önemli bilgiler ve tespitler var. Bu bilgiler FETÖ'nün Türkiye'de halen devletin kurumlarına, özellikle de Türk Silahlı Kuvvetleri ve yargıya sızdığının işaretlerini taşıyor. En önemlisi FETÖ'nün henüz pes etmediğini de gözler önüne seriyor. on yedi yirmi beş Aralık'ta başarısızlıkla sonuçlanan yargı ve polis darbe girişimi sonrasında terörist başı örgütün çekirdek kadrolarını oluşturan hususi imamlara kaçın talimatı vermişti. Yine on beş Temmuz Türkiye'yi işgal ve iç savaş çıkarmaya yönelik başarısız kalkışma sonrasında örgütün en önemli isimleri terörist başının talimatları doğrultusunda yurt dışına kaçmışlardı. Yurt dışına kaçan FETÖ'cü teröristler halen A B D, NATO ve Avrupa Birliği ülkelerince maddi ve manevi olarak desteklenmekte ve korunmaktadırlar. Küresel sermayenin derin odaklarınca kaçak teröristlere maaşları fazlasıyla ödenmektedir. FETÖ'cüler yurt dışında nasıl korunup kullanılıyorsa, Türkiye içinde de üstelik on beş Temmuz darbesinden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri ve yargıya sızmalar devam etmektedir. Unutmayalım ki on beş Temmuz sonrasının gerçeklerinden biri de on üç bin hakim ve savcının dört bin beş yüzünün FETÖ mensubu olduğunun ortaya çıkmasıdır. Sızmalar yargıda, askerde, poliste halen kripto FETÖ'cülerin varlığına işaret etmektedir. Hüseyin Gülerce'nin yaptığı araştırmalarda on dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde H S K Genel Kurulu kararıyla ihraç edilen on bir hakim ve savcının altısı on beş Temmuz darbe girişiminden sonra mesleğe girenlerden. Birkaç gün önce İzmir merkezli altmış iki ilde operasyon gerçekleştirilen operasyonlarda gözaltına alınan on bir FETÖ'cü teğmenin hepsinin on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminin ardından T S K'ya girmiş olması. Hüseyin Gülerce'nin ifade ettiği gibi FETÖ bir kaos ortamı hazırlığı için ayaktadır. FETÖ muhibbi Biden'ın A B D başkanlığını kazanması sonrası FETÖ'ye desteği gayri nizami harp çerçevesinde önemli ölçüde artacaktır. İstihbarat birimlerimizin bu konuda çok gayretli olmaları ülke güvenliği için elzemdir. Öncelikle on beş Temmuz sonrası T S K ve yargıya sızanlar çok ciddi olarak her açıdan araştırılmalıdırlar. Sızıntının bulunması ve iltisakları, kefaletleri hiç şüpheniz olmasın bizi Biden döneminin demokrasiye yönelik aleyhteki faaliyetlerine götürecek ve deşifre edilmesini sağlayacaktır. Günümüzde ise Genelkurmay Eski İstihbarat Başkanı Korgeneral İsmail Hakkı Pekin, ulusal kanalda yaptığı açıklamalarda Türkiye'de belirli bölgelerde kanaat önderlerine suikast planlandığı yönünde iddialarda bulunmuştur.
Bu istihbarata dayalı olarak devletin orduya ait bazı özel silahların kolluk kuvvetlerine verilmesi kararı aldığını ve uygulamaya başlandığını açıklayan Pekin, Türkiye'nin eş zamanlı olarak Güneydoğu ve Batı'da yurt dışında birkaç kolda terör örgütlerine ve hasım devletlere karşı başarılı bir diplomatik mücadele verirken, içeride gezi benzeri kalkışmaları veya ayaklanmalara hazırlıksız yakalanmaması için de gerekli tedbirlerin de alındığını ifade etmişti. Eski H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş üzerinden yaşanan serbest bırakma polemiği üzerinden yaratılmak istenen kutuplaşma ve kamplaşmalara fırsat verilmemesini, Demirtaş'ın kesinlikle bırakılmamasının da altını çizen Pekin, aksi halde vay halimize diyerek Türkiye'nin büyük sıkıntılar yaşayabileceğini ima etmişti. Türkiye'deki derin yapının bir numarası olma ihtimali yüksek olan İlker Başbuğ, yirmi yedi Mayıs'ta Menderes seçim isteseydi darbe olmayacaktı iddiasıyla iktidara seçime gitmezsen darbe olacak uyarısı yapmıştı. Bu darbe uyarısının bir dönem C H P'de başkanlık yapmış Fikri Sağlar'ın yirmi sekiz Şubat'ı fersah fersah aşan açıklamalarıyla aynı zamana denk gelmesi, Can Ataklı'nın ve bazı darbe yanlısı monşerlerin bu yöndeki açıklamaları şüphesiz ciddiye alınmalıdır. Ancak Türkiye'de darbeye teşebbüs edenler öncelikle Biden darbe karşısında yeni kapı ruhuyla özdeşleşmiş on milyonlarca Türk insanını, milletini bulacağını biliyor. on beş Temmuz'dan yaklaşık bir ay sonra Türkiye'ye utana sıkıla gelen Biden yeni kapı ruhu karşısında korkmuş ve ürkmüştü. Aynı hataya bu kez A B D başkanı olarak düşmez umarım. Diğer taraftan Türkiye'de darbe yapmak isteyen Biden'ın kendisi A B D'de darbeden zor kurtuldu. Halen sıkıntı içinde kendisiyle uğraşıyor. Çalma kapımı çalarlar kapını psikolojisi içinde. Ancak yine de istihbarat birimlerimiz teyakkuz halindedir şüphesiz. Üstelik yeni kapı ruhu milyonlar olarak devletiyle birlikte teyakkuz içinde. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Bülent Orakoğlu.